Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ağzımızın içinde parmak şıklatmayı deneyeceğiz. <clears throat> Bu videoyu cesur olanlar izlesin lütfen. <laughs> Ya da yapabilecekler daha doğrusu. Kamera neden böyle? Tripod mu bu? Tripodum olsa yemin ediyorum böyle olmaz. Deniyoruz. Bakayım bu parmak değil mi? Çıklatacağım bunu. Allah. Denemeyin arka. Deneyin, şaka şaka. Çok değişik hissediyorsunuz. Ya eliniz kırılıyor ya da ağzınız çekirdek çitler gibi ses geliyor. Yemin ediyorum. Televizyonda da ne varsa bakıp duruyorum. Dur. Görün. Gö Televizyonda da bu var. Ne varsa artık bakıp duruyorum. Şöyle oluyor. Şu parmağınız kırılıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.